Serseri.
Efendim Metin amca?
Nerede midyeler?
İsmail abi de.
İsmail nerede?
Oraya girmesek. Aha geldi buyurun.
Geldim ya vallahi <laughs> kusura bakmayın. Daha başlamadınız değil mi?
İsmail abi ne yaptın?
Ne yapayım Mecnun? Gene aynı koşturma vallahi. <laughs> İş aramaya gidiyordum az kalsın. Dalmışım. Az kalsın iş aramaya gidiyordum buraya gelmeden. Vallahi gene iyi geldim ha.
Vallahi iyi geldin.
Sen ne yaptın?
Biz ne yapalım İsmail abi dedik işte. Bekliyoruz burada seni bayağıdır. Dedik İsmail abi de nerede kaldı acaba diye bir şeyler aldık. O şekilde yap. Nasıl yapalım? Midyeler nerede acaba?
Ben de.
Vallahi mı?
Ha.
Gerçekten sen de mi? Oh yemin ederim şu an rahatladım ya. Yemin ediyorum yük kalktı üstümde. Öyle bir şey vardı ki üstümde sıkıntı vardı.
Ya sen ne kadar konuştuğu lafın ne olduğunu bilmeyen, ne kadar İsmail abisini tanımayan, ne kadar ön yargılı bir insan oldun bugün Mecnun.
Bilemedim mi abi?
Al. Bak senin midyeler burada. Al sana midyeler.
Midye dediğin bu kadar mı?
He.
Biz dün tepsi tepsi midye toplamıştık.
He. Ya onlar şey oldu ya işte.
Bırak öyle gidin.
Clay.
La gole. La golem.
Ya of İsmail ya, çocuk gibi beni şey yapıyorsun. Ver şundan bir tane ya, çok canım çekti diyorum.
Ya veremem Erdal abi, niye anlamıyorsun? Sahipli ya, bunlar sahipli. Bak sahipli.
Tamam anladım, sahipli ya, sahipli de ama koktu diyorum oğlum ben. Koktu vallahi ya. Ya bir de göz hakkı diye bir şey var sonuçta.
Ha, var değil mi öyle?
Evet.
Ya bana da koktu. Bütün gün taşıdım bunları. Kokuyor buram buram vallahi. <laughs> Canım çekiyor, yiyemiyorum. Bir tanecik midye de yer ya insan herhalde değil mi?
Evet.
4 bir tepsi midye var burada.
Evet.
Birer tane şöyle yiyelim.
Evet.
Limonlu limonlu yiyelim ya. Kimse yokken burada hazır.
Evet.
Birer tane.
Oh.
Enguyim.
Alali.
Enguyim. Wangayim. Wangayim. Kuleke.
Kabare.
Ekuli.
Limone kilili.
Kulele. Kololo. <laughs> Laparele. Kulele. Kulele. Yani işte o ne kadar lezzette yattıysa tadı ağzımızda, biz de onu <laughs> sabaha kadar yedik.
İsmail abi bir şey soracağım.
Ha.
Ben gittikten sonra siz Erdal abiyle sabaha kadar 3 tepsi midye mi yediniz?
Ha vallahi. <laughs> Nam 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 nam. Hepsini. Ne üç, dört tepsi yedik.
4 tepsi midye mi yediniz sabaha kadar?
Ha, ölüyordum vallahi.
Bağırsaklar.
Uuu.
E adamın karısını öldürecekler şimdi.
Kim?
Gerçekten öldürürler mi?
Tabii abi.
Mecnun sen de abartma canım. Yani biz zaten onların istediği kadar midyeyi toplayamamıştık. Bu kadar midyeyi götürsek adamlar zaten Sevim teyzeyi öldüreceklerdi.
Zaten meftaydı diyorsun.
Ne diyorsunuz canım? Benim hemen gidip karımı kurtarmam gerek.
Ya Metin amca Allah aşkına nereye gidiyorsun kurtarıyorsun ya? Bir dur, nasıl gideceksin tek başına karını kurtaracaksın? Kurtarabilirsen biz burada niye oturuyoruz acaba? O zaman gidip kurtarsaydın.
Ne yapmamız gerekiyor?
Bir planınız var mı?
Nasıl var mı planınız? Bizim var mı? Planımız var mı bizim? Sen acaba kimlerle oturdun ki masaya? Planınız var mı diye bana soru soruyor. Mecnun Çınar'a sorduğu soruya bak. Mecnun Çınar'la aynı masada otur. İsmail abi de olsun, Şirin de olsun. Planınız var mı diye sor. Yok ya.
Planlar planlar.
Planın var mı diye sordu bize.
Neymiş peki o plan?
Neydi o ülkenin adı ya?
Metaforya.
Metaforya. Ha. Metaforya'ya savaş açacağız.
Savaş mı açacağız?
Evet. He.
Aba!
Oo! Hangi orduyla?
Ya ne ordusu ya Metin amca Allah aşkına ordu diyor. Ordu mu varmış eskiden? Ne ordusu? Bize iki tane at lazım. İki tane de at binen adam bitti gitti. Ya işte Sevim teyze sende. Onu takma kafana. Kimden bulacağımızı da biliyorum.
Kimden bulacağım?
Cengiz Hanım, Cengiz Hanımcım. Bizim bir maruzatımız var da. Dedik bunu çözse çözse dedik. Cengiz Hanımımız şey yapar dedik. O sebepten size geldik. Acaba yardımcı olabilir misiniz?
Çünkü o dedik ki bir başka büyük, o çok dedik büyük bir başka dedik. Gelirken yola da vallahi çok yaşa Cengiz Han, çok yaşa <laughs> dedik vallahi.
İsmail abi o konuda şey yapmazsan fazla çünkü hemen mevzuya giriyoruz.
Tamam.
Biz biraz korkuyoruz da şu anda, tedirginiz belli ki. Cengiz Bey, abi bizim böyle bir savaşa gitmemiz gerekiyor da siz ve sizin çocuklarınız acaba bize bu savaşta yardımcı olabilir mi düşüncesiyle kalktık geldik. Çünkü olabilirse eğer çok fazla müteşekkir olacağız. Hani müteşekkir tam da ne onu da bulduğumuz zaman daha iyi oluruz herhalde müteşekkir gibi.
Ben o defteri kapattım artık.
Ne?
Defteri kapatmış, üzüntülü, bir şeye üzülmüş, bir şeye kafası takılmış.
Biz savaşları meydanlarda, at üstünde, kılıç sallayarak yapılır diyebilirdik. Ama şimdiki savaşlar masa başında, kağıt kalemle, pazarlıklarla yapılıyor. Bu dönemin savaşları bize göre değil.
O kadar doğru bir şey söylediniz ki Cengiz Hanım. Yani zaten şu an günümüzde insanların en büyük problemi esasında kendiyle savaşıyor olmaları. Yani biz hepimiz kendi içimizde çok büyük savaşlar veriyoruz. Yani çocukluğumuzdan beri öğrenmişliklerimizi unutmak için az mı terapilere gittik biz?
Kolay vereyim sana ya Şirin.
Pardon ya, ben biraz aklım şey oldu da siz devam edin, ben aklım başka bir yere gitti.
Cengiz dayı ne yaptın sen? Allah aşkına ne yaptın? Şu haline baksana ya. Burada ne işin var senin ya? Biz seni meydanlarda gördük, meydanlarda sevdik, oralarda korktuk biz senden. Bu ne döner kesiyorsun elinde kılıçla ya? Senin burada dönerin başında değil, atının üstünde olman gerekmiyor mu? Moğol bozkırlarında böyle ne yapıyorsun sen burada? Bu at. Biz atları ne yaptınız ya? Bahçeye mi bağladınız atlar acaba?
Atlar mı? Hangi atlar?
Hangi mi atlar? Oo, aldın mı kokuyu, aldın mı? Oo! Kesik at kokusu var burada. Şu an burada yemin ediyorum kişniyor. Döner suratıma kişnedi. Abim yenmez ki bu. At olmaz ki orada. Brr, brr. Kızım dur tamam yavrum. Dürtme hayvanı, dürtme hayvanı. Ah be kesmiş güzelim atı ya.